Merhabalar, hepinize iyi günler dilerim. Çakmak Erdem Hastanesi'nden operatör doktor Zarife Kerimova. Ben bugün genital estetik ameliyatlarından bahsetmek istiyorum. Genital estetik ameliyatlardan derken klitoral hudoplastiden bahsetmek isterim. Klitoral hudoplasti genelde labioplasti yani iç dudak estetiği ile aynı zamanda icra ettiğimiz bir operasyondur. Klitorisin üzerini örten, üzerine yanlarını aynı zamanda bazen iç dudak yani labiumlara kadar uzanan deri katlantıları, esnek deri kırışıklıklarının alınması, ameliyat sırasında alınması ile gerçekleşen bir operasyondur. Genellikle hastalarımızın ilk bu ameliyatı icra etmekte talebi estetik açıdan, estetik görüntü açısından ve aynı zamanda bu doku esnekliği, doku kırışıklıkları klitorisin üzerine örttüğü için hastalarda cinsel uyarılmanın da azalması nedeniyle bu ameliyatlara başvurma sebeplerinden biridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.